Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Merhaba Serhat Bey.
Merhaba İbrahim Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ne? İyiyim, çok teşekkür ederim.
Ben sorayım bu sefer, sıra bana geçti.
Siz zaten taktınız, siz soracaksınız.
Evet.
<laughs> Neler yapıyorsunuz?
<laughs> Yani ilk ve acil yardım bölümü mezunuyum. Okuma aşığı bir insanım. Şu an dördüncü üniversiteme başvurdum. Harici AFAD'çıyım.
Hı hı.
Ee, en son Hatay'da görev yapmıştım.
Evet.
Ee, diyeceklerim bu kadar. Kano ile falan ilgileniyorum.
Çok güzel. Kano ile ilgileniyorsunuz.
Evet ve şu an bence yeni neslin bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Ya bu tarzda e, ilerleyişlere, bazı aktivitelere katılması gerekiyor.
Kanoya mı başlasınlar?
Kano, yüzme, spor. Mesela ben yüzme bilmiyorum, kano kullanıyorum.
Şey takıyor musunuz, can yeleği?
Takıyoruz evet.
Takıyorsunuz.
Evet, evet.
Neden? Çünkü yüzme bilmiyorsunuz. Peki önce yüzme mi acaba öğrenseydiniz?
Aynen. Ya öğrenmekten korkuyorum nedense. Evet, hiçbir şeyden korkmuyorum ama yüzmekten korkuyorum.
Öğrenmekten kork. Yüzmekten korkuyorsunuz, kanoya biniyorsunuz.
Evet öyle.
İnanılmaz.
Heyecanı seviyorum nedense.
Heyecanı seviyorsunuz, bir de ölmeyi bayılmak sanıyor olabilirsiniz.
Evet. Zaten bir de şöyle bir şey var. Sosyal aktiviteler hoşuma gidiyor ve arkadaşlarla beraber bu etkinliği yapmak daha ayrı bir heyecanlı.
Evet.
Ama yüzme bilmiyorum diye de bundan vazgeçemem.
Çok güzel konuştunuz. Hedef bir puanınız var mı?
Hedef puanım arkadaşların üstüne geçmek. Başka bir şey yani.
Çok güzel. altı bin iki yüz alsak okey.
Günün birincisi olmak. Evet ama en büyük avantajım burada sizlerle beraber eğlenmek, diğer arkadaşlarım gibi.
Daha bize yeter o. Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
Ama ben Ahmet Bey'den yanaydım gerçekten.
Yanaydınız.
Galiba sonlara doğru onu bırakacağım gibi düşünüyorum ama yok tabii ki de.
Sonlara doğru onu böyle. İnşallah kendinizden de yanı, yanasınızdır.
Bu bir yarışma. Ben geldiysem ben birinci olmam gerekiyor.
Aynen. Ben sohbet ettiğimizi sanıyorum ama siz sayıklıyor gibi devam ediyorsunuz bazen de.
Neden? Çok mu konuşuyorum?
<laughs> Yo yo hayır. Bir araya giremiyorum gibi oldu. Önemli değil. Hazır mısınız peki?
Her zaman.
Her zaman hazırsanız o zaman hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Eski dilde doğu.
Evet.
Hizmeti var.
Harf alayım.
Harf aldık, durdurduk. Evet.
Şark.
Şark doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusu geliyor. Fransızca kökenli bir kelime soruyoruz. Buyursunlar. Bir bilim ve sanat kolunda ayrı nitelik ve özellikleri bulunan yöntem veya akım. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım. Ak akın.
Gibi bir şey ama değil.
Oh. Akış.
Değil.
İyi değil.
<laughs> Kulağıma editör ipucu diye e, ilk kişisel e, kitabını yazdı.
Evet, ipucu İkas. Ne? <laughs> Kelime üretmeye çalışıyorum ama olmuyor.
<laughs> İpucuna bak. Ya şey e, ya o sanat nokta noktasından işte bir, o şu nokta noktadandır falan deriz.
Bir sesli harf koyun başına.
A, I, Z, E, E, ekiş, ekim, ekit.
Değil, değil. Evet.
<laughs>
Allah Allah. <laughs>
Ekme, ekma.
Ekol olacaktı. Yine üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasına ama merak etmeyin, burada yemekte bir problem yok. Alışma e, soruları diyebiliriz bunlara.
Süreç.
E, sesli harf koyarken e, Z'yi denediğinizi hepimiz duyduk ama Serhat Bey.
Ama heyecanı şimdi de.
Heyecan heyecan ben bilmem. <laughs> O beni hiç ilgilendirmez öncelikle Serhat Bey.
Anladım.
Yok yok, rica ederim. Efendim beş harflilerdeyiz. E, iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım.
İki kelime.
Okullarda kağıt, mukavva ve tahta gibi malzemelerle yapılan çalışmalar.
El işi. El işi.
El işi doğru cevap. Efendim beş harflilerden devam ediyoruz. Tek bir sözcükten oluşuyor cevabımız. Gelsin bakalım soru. Eldekinden hoşnut olma durumu.
Mutlu.
Değil.
Ee, elindeki mutlu durumu.
Laps diye basıyorsunuz siz de Serhat Bey.
Mutlu diye düşündüm de.
Yanlış düşünmüşsünüz. Eldekinden hoşnut olma durumu. Aa ben böyle bir, yani bir nokta noktaya ulaşmış deriz.
Zafer. Yok.
Değil.
Zirve.
Değil. Efendim değil. Yani eldekinden mesela yemek yediniz. Ne oldunuz?
Doy, doyum. Doyum.
Doyum doğru cevap. Vallahi yani ödülü kazanırsanız o bölüşmemiz gerekecek noktaya doğru gidiyoruz Serhat Bey ya.
Canınız sağ olsun. Tamamı sizin olsun.
Emin olmadan basmayın.
Tamam.
Çünkü şey, atak geçiriyormuşsunuz gibi görünüyor.
Evet ya.
Yani ye falan deyip basıyorsunuz, orada şey olmuyor, sonuç da alamıyoruz.
Heyecan biraz. <laughs>
Yardım da edilecek yer kalmıyor. Efendim altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük daha sormaya karar vermiş editörümüz. E, Fransızca arşivi çıktı. Bu ne oldu? Gelsin soru. Isıya ve kimyasal maddelere dayanıklı, yanmaz kumaşlarda ve elektrik yalıtımında kullanılan bir mineral.
Ah, aseton değil. Harf alayım.
Ee, alın. Sağlık için zararlı. Bu, bunda nokta nokta var falan denilir.
As aseton.
Değil. Dedim ya değil. Harf alın efendim.
Harf alayım.
Harf aldık. Heh.
As asbert, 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 as, asbe, as, asbert, asbert, as, aspor, as,
Bir harf yanlış orada. <laughs> Bir harf daha alın istersen.
harf alayım.
Aldık. Durdurun. Heh.
Asbest.
Asbest doğru cevap.
Evet.
Oldu, rahatladık.
Evet, rahatladım gayet.
Gayet iyi. Efe, altı harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Bakalım nasıl sormuşuz. İki şey arasındaki karşılıklı bağ, münasebet.
Soy,
Hayır hayır, çok basit düşünün. İki şey arasındaki karşılıklı bağ, münasebet.
iletişim yok.
Romantik bağ da olabilir. İletişim kurarsınız ee, ki hayır.
Sohbet.
Ee, manitanız var mı?
Yani sayılmaz.
<laughs> Allah'ım ya.
Harf alayım. <laughs>
Harf verelim de şimdi o konuyu konuşacağız, belli oldu. Ee, evet. Peki sayılmaz dediniz ya, aranızda mesela ne yok?
Süre gidiyor.
Durdurun harf alıp.
Harf alayım.
Evet. Şimdi ha?
İniş, inişli.
Beyefendi.
İlişki, ilişki.
İlişki doğru cevap.
Hiç gelmedi biliyor musunuz?
Ha?
Hiç gelmedi.
Hiç gelmedi zaten, kişisel bir probleminizle de biz e, muhatap olduk az önce.
Demek ki yokmuş öyle bir şey. Yok ya, öyle demeyin.
Say, say, sayılmaz derken neden sayılmaz?
<laughs> Ee, şimdi çok zor sorular bunlar. Bence <laughs> devam edelim diye.
<laughs> Nesi zor ya? Ne oldu? Olmuyor mu? Siz istiyorsunuz.
Şu an çok eğleniyoruz ya. Hiç bozmak istemiyorum.
Ha, o canınızı mı sıkan bir konu?
Yo hayır, gayet ben şeymiş diyorum falan.
Biz onunla da eğleniriz çünkü. <laughs> Pardon, şaka yapıyorum. Eğlenmeyiz, ben üzülürüm. Aa, evet.
Bayağı üzüldünüz gerçekten.
Evet. Ee, bir, evet.
<laughs> Bence mutlu oldunuz gibi ama neyse.
<laughs> Yok be.
<laughs>
Niye mutlu olayım efendim? Olur mu öyle şey? Anlamadım sadece. Sayılmaz derken biri var olmuyor mu?
Var yok, yok var.
Ya neden öyle?
Onun gibi. Ya bıktık artık ya böyle şeylerden. İlişki sarmıyor yani bizi.
Ha, ha sizle ilgili bir şey.
Öyle diyorum. Aynen yani daha böyle şey bakan bir insanım, bireysel.
Evet. Sü bireysel bakan insansınız.
Aynen.
Aa, İnşallah yalnız ölmezsiniz Serhat Bey. Evet efendim, diğer soruya geçiyoruz o zaman. Aa, yedi harflerde bakalım. Ee, izcilikten. İzcilik yaptınız mı?
Yok daha geçemedim ona ya.
Geçemedim mi be? Küçükken yapılmıyor mu?
Yapıyor da yani o zaman da vaktim olmadı.
Vaktiniz olmadı. Ben de çok merak ettim.
Annemin peşinde koştum biraz.
Ben ne neyi?
Annemin peşinde koştum biraz.
Ya, e o da izcilik sayılır. Efendim gelsin bakalım sorumuz nasıl sorulmuş bu soru. En küçük izci birliğinin yöneticisi. Bunu biliyoruz.
Şey, oy, oymak başı geliyor aklıma.
İki kelime zaten bu. G- gibi bir şey. Bir kısmı doğru. Ne, ne dediniz?
Oymak.
İşte devam tamamlayın. Dediğinizi tamamlayın.
Oymakçı.
Aa, demin başka bir şey dediniz.
Oymak başı.
Ha, şimdi o, o harf fazla oluyor.
Oymak şey.
Değil. Diğer tarafı doğru zaten.
Mak.
Hayır.
Başı.
Ha.
İzci başı.
<laughs> Harf alın.
Harf alayım. Niye bastıysam bilmiyorum ben.
Harf aldık. Ha, evet.
Ne başı?
Evet.
Abi başı.
<laughs> Gittikçe tuhaflaşıyor bu iş. <laughs> Evet.
Ama sesli harf olması gerekiyor sanırım.
Evet, bir tane koyun başına.
İ, A olmuyor.
Değil değil. Diğerlerinden.
O.
Ha?
Oba başı.
O babaşı doğru cevap. Vallahi helal olsun.
Biliyordum aslında da işte.
Tabii ki biliyorsunuz canım. Oymak başını bilen oba başını mı bilmeyecek yani? Şimdi yarışmanın tam ortasındayız. iki bin üç yüz puanımız var. bir dakika otuz üç saniyemiz var. Serhat Bey, süremiz bizi zorlayabilir. Yani çok kötü değil ama bir çıt daha hızlanmamız gerekebilir.
Evet, çok az kaldı.
sekiz bin dört yüz puana ulaşma şansımız var şu an ve hiç kötü bir puan değil bu şu an. Bir, gün birinciliğine bayağı yaklaşmış olursunuz eğer öyle olursa.
Evet.
Bence fena gitmiyoruz. Sadece emin olunca basın ama süreyi de kontrol edin. Çok darlanırsak ben zaten size diyeceğim ki yapıştırın artık.
Tamam.
Efendim yedi harfli bir diğer kelimemizin sorusu gelecek. Çok da sevimli olmayan bir sıfat sormaya karar vermişiz. Ee, buyursunlar. Yapmacık davranışlarla hoş görünmeye çalışan.
Ee, şeysiz işte. Hmm.
Bir şeysiz değil.
Değil mi?
Yok, öyle şey ki yok. Ay ne kadar nokta nokta biri ya bu diye.
Görgüsüz değil.
Yok değil değil.
Yapmacık.
Değil. Bir tane harf alsanız mı?
Yapmacı.
Değil. Ne, hangi konuda anlaşamadık acaba? <laughs> Bir harf alın isterseniz.
Bir tane. He, harf alayım.
Harf alın, durdurun. Çünkü gidiyor. Evet.
Ee,
Böyle bir e, nasıl diyeyim? Çok rahatsız edici gelir, çok da hoşlanmadığınız biri gelir, rahatsız edici bir mesafede sizinle konuşur, şakalar yapar falan. Ya ne kadar değil değil.
zır, zır.
Tek sesli harf var zaten. Bu, bu hep bütün sesli harfler bu.
Hmm.
Hani yapmacık dediniz ya, ö, sanki öyle başlasa da devam etse.
Evet. Yani
Dokunsa bulaşacakmış gibi. Ay böyle, böyle gibi bir şey.
yapış, yılışık.
Yalışık doğru cevap.
Süper ya.
Ağzım yüzüm buruşa buruşa Serhat Bey.
Gerçekten süpersin.
Gerçekten elimizden geleni yaptık. Beraber e, yılışığa ulaştık. E, sekiz harflere geçtik. Fransızca kökenli bir sözcük soracak, soracağız şimdi. Bakalım nasıl sormuşuz. Gelsin soru. Çarpışma, karşı, karışıklık, karmaşa.
A, R de değil.
Değil.
Allah, çarpışma karıştık.
Karışıklık, karmaşa.
Yoğunluk değil.
Daha çok karışıklık, karmaşaya şey yapabilirsiniz. Oraya doğru düşünebilirsiniz.
Çarpışma karışık.
Harf alayım.
Olur, verelim, harf verelim.
Harf alayım.
Harf verdik.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Aslında
Yo, durdu zaten. Karışıklık, karmaşa. Futbolda çok olur.
yani futboldaysa
Futboldaysa bildiniz.
bilim de gelmiyor.
Keşke Kanada olsaydı, cart diyebilirdiniz.
Şarampol.
Efendim?
Şarampol.
Futbolda şarampol çok olur. Çok haklısınız.
Şarampol evet. Karambol.
Karambol doğru cevap. <laughs> Şarampol mü? Gerçekten bu şeyde dijital ortamlarda, bu sosyal medya mecralarında şarkı söyleyen bir bey var. Ferdi galiba adı.
Eh, evet.
Ee, gerçekten ona yakın bir cevap <laughs> verdiniz az önce.
Teşekkür ederim. Çok iltifat ediyorsunuz.
Yo, rica ederim ama ben onu sürekli seyrediyorum. Çok beğendiğim bir arkadaş.
Çok iyi bir şarkıcı kendisi zaten.
Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime soracağız. Ee, inanılmaz. Editörle ilgili yine söyleyeceğim <laughs> şeyler var. Gelsin bakalım soru.
Kesin parayla ilgili bir şey.
Cimri, pinti. Tabii ki.
Cebi kapalı mı? Eli kapalı.
Yok. Değil.
Neydi ya?
Ya şey, e, süre süre on dokuz kaç?
Ha- harf alayım.
dört sorumuz var. Aynen. Ee, cimri, pinti.
Gelmiyor aklıma.
Gelir.
Evet.
Ee, bir tane çizgi film Ördek vardı. Onun adı, bir amcanın adı buydu. Ördek amcanın.
Var yemez.
Var yemez doğru cevap. Gerçekten tebrik ediyorum. O ördek amcayı bir tek ben mi hatırlıyorum diye zaten bir endişelen.
Yok oradan hatırlamadım ya.
Oradan hatırlamadınız değil mi?
Nereden geldi ben de bilmiyorum ama. Var yemez.
Nereden mi geldi?
Anlık bir ilah duygusu falan böyle.
Anladım. Gördünüz mü? İşte hissi kablen vuku dediğimiz.
Sizi de üzdüm ama biraz.
Ha?
Sizi de üzmüş gibi oldum ama.
Yok, üzmediniz. Ben zaten yolda üzüldüm.
Çok eski ama ya. Çok eski değil mi?
Çok eski demeyin.
Niye?
<laughs> Çok o kadar değil çünkü. Yani biraz eski evet ama doğru eski.
Bilmiyorum.
Oradan ben de zaten söyleyince nereden bilecek ki Serhat Bey bunu diye düşündüm.
Yani.
Düşünmeme gerek kalmadı, bildiniz. Hayırlı olsun. Efendim dokuz harflilerdeyiz. on yedi saniyemiz ve dört tane sorumuz var.
Biraz.
O yüzden dört bin yüz puandayız ama önümüzde bayağı puan var bizi bekleyen.
Şu an kaç puandayız? Evet.
Bakayım genel olarak bilebileceğinizi düşündüğümüz, düşündüğüm kelimeler bunlar. Bakalım.
Peki.
Bitki biliminden soruyoruz.
Çok güzel.
Gelsin bakalım dokuz harfli. Asıl yurdu Avustralya olan koalaların ana besinlerinden biri.
Harf alayım, harf alayım.
Harf alayım harf alayım dendi.
Ee, şey ak
Ne? Değil, o değil.
akrida, akrida falan değil.
Değil.
Ana besinlerinden biri.
Evet. Koalaları hatırlayın. Ne yer <laughs> falan. Saçma bir şey ama yani bilmek zorundaymış gibi.
Koala gelmiyor aklıma nedense.
Koala bu yapışan var ya.
Tamam.
Hı.
Ne yer?
İşte bunu. <laughs>
Gelmiyor ya.
Şekeri var.
Akrida.
Yok, değil.
Ak, akça. <laughs> Ne bileyim akça nereden geliyor?
Mentollü gibi düşünün biraz şekeri.
Gitti.
Okaliptüs olacaktı. Bildiniz mi çıkınca? Hatırladınız mı?
Evet.
Yani şekerden belki bulursunuz, gelmez miydi?
Çok. Ama gelmezdi ya. Evet.
Tamam, kısmet.
Keşke
Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İkileme soruyoruz. Ee, bakalım bunun sorusunu nasıl soruyoruz? Düz olmaktan çok uzak.
harf alayım.
Çarpık çırpık.
Harf aldım.
Aldık, harf aldık efendim o sırada. Evet.
Eğri büğrü.
Eğri büğrü doğru cevap. Son iki sorumuz. altı saniyemiz var. Soru başına üç saniye. Ee, bakalım neler yaşanacak. Bolca ek almış bir kelime soracağız. İlk on harfli e, sözcüğümüz için. Gelsin bakalım. Bir şeyin sıvısını kaybederek koyu kıvama gelmesi, de, de, derişme.
Harf alayım. Harf alayım dedim.
Harf alırsanız kaybediyorsunuz.
Neden?
E, çünkü Ahmet Bey'in puanını geçemeyecek duruma geleceksiniz o zaman.
He, harf almıyorum.
Almadınız. Evet.
Yeşil kaydı koyu.
Sıvısını ne?
Koyulaşma. Koyulaşma.
Değil. Ama öyle bir şey. Sıvısını kaybediyoruz ya, koyulaşma aynı gibi bir şey.
Katılaşma. Ee, kutuplaşma.
<laughs> Değil. Değil Serhat.
Buzlaşma.
Değil değil. Hayır. Şimdi koyu kıvama getiriyoruz gibi bir şey.
Sertleşme.
Konsantrasyonunu arttırıyoruz. Böyle bir konsantre oluyor. Yani bir şu
Yoğunlaşma ya.
yoğunlaşma olacaktı Serhat Bey. Gerçekten yani bizim için de ya ben de üzüldüm açıkçası.
Çok üzücü.
Kutuplaşmada bir kafamı karıştırdınız ama geri kalan her şey yoğunlaşmanın şöyle milimetre etrafında gezdi. İnanılır gibi değil.
Gelmeyince gelmiyor ya.
Aynen. Kısmet değilmiş demek ki. Son soruyu yapıştıralım o zaman. Yine on harfli ikileme soruyoruz yine. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Orta derecede ne iyi ne kötü.
Bir harf alayım.
Harf de aldık. Orta derecede. Yani ne iyi ne kötü. E, nasılsın Serhat Bey? Eh nokta nokta.
Ne iyi ne kötü.
Şey, mesela nasıl bir ipucu verebilirim? Ee, <clears throat> veremiyorum. İpucu veremiyorum. Ö- öyle değil de
Yedik çarpıyı.
yedik çarpıyı dendi. O bu yarışma değil ama olsun.
Şöyle böyle.
<laughs> Şöyle böyle olacaktı. Doğru cevap. Ee, gerçekten e, çok tebrik etmek istediğim bir yarışmacıydınız. Siz zaten Ahmet Bey'i destekliyordunuz.
Evet, o yüzden zaten
İnanılmaz. Gerçekten Ahmet Bey'i geçmemek için elinizden geleni yaptınız. Size helal olsun. Ne zarif yarışmacıymışsınız.
her zaman.
Size ayrıca bir iyi haberim var. Mezra Hanım'ı geçtiniz.
Aa, süper.
Evet. Yani hani bu üst üste bilemeyince acaba geçemez misiniz diye endişeleniyorduk. Mezra Hanım şu an sonuncu durumda.
Güzel bir haber.
Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bedduası tutmadı. Benim en istediğim şey oydu. Ee, o yüzden bence başarılı sayılabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir Serhat Bey.
Bayağı güzeldi sizlerle yarışmak gerçekten.
Harika. Çok teşekkürler. Biz de çok eğlendik. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Serhat Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.